Kıyamet Nesli'nin doğuşu. Biz insan soyunun son mutasyon öncesi son örnekleriyiz. Size kendi tarihimizi ve gelecekte bizi bekleyen tehditleri anlatacağım. Hazreti Adem dünyaya geldiğinde tek bir kan grubumuz vardı. Hazreti Adem evde oturuyordu. Okur yazardı. Dünyadaki onu ilgilendiren her şeyin adını ve özelliğini biliyordu. Oğulları hayvancılık ve tarımla uğraşıyordu. Hayvanları ehilleştirmişlerdi ve bitkilerin tarımıyla meşgul oluyorlardı. O zaman zaman ve mekan kavramı da farklıydı. İnsanlardan önce dünyada cinler yaşamışlardı. Daha öncesini bilmiyoruz. Yani dünya Hazreti Adem'den önce bir kez daha fesada uğramıştı. O günkü hava, toprak, su ve gıdalar tek bir anne babanın çocuklarının tek bir kan grubundan olması sonucunu doğurdu. Bir görüşe göre Hazreti Adem A, Hazreti Havva da B kan grubu heterozigot genetik yapıda olması halinde günümüzdeki dört kan grubu da meydana gelebilecektir. Mehmet Ali Bulut, A grubu kanın insanoğlunun Mezopotamya'da tarımsal hayata başlaması ve tarımsal gıdaların tüketilmesiyle birlikte geçirdiği mutasyonla oluştuğunu belirtiyor. B grubuna gelince bir grup on beş bin yıl önce soğuk ve uzak bölgelere gidilmesiyle birlikte ortaya çıkmış. Bulut'un deyimiyle A B grubunun oluşması ise beş yüz bin yıl önceki bir hadise. Otobur A, Etobur B, Melez A B ve Temelkan sıfır. Tabii o günden bugüne bize gelen bir bilgi yok. Ancak geriye dönük bir sorgulamayla bazı sonuçlara ulaşılabiliyor. İnsanlığın ikinci büyük dönüşümü Hazreti Nuh döneminde oldu. Daha sonrası hava, su, toprak ve beslenme alışkanlıklarımız zaman içinde büyük ölçüde değişti. İnsanlar doğuya, batıya, kuzeye ve güneye doğru gidip gelmeye başladılar. Üçüncü büyük dönüşüm Hazreti İbrahim döneminde yaşandı. İnsanlar artık gittikleri yerlere yerleşmeye başladılar. Bugünkü Asya'ya, Avrupa'ya, Afrika'ya, Amerika'ya göçler oldu. Hava, su, toprak, gıda ve iklim radikal olarak değişti. Ve bugünkü beslenme alışkanlıklarımıza göre kan gruplarımız ortaya çıktı. bin dokuz yüzlerden itibaren insanlık son kez genetik olarak büyük bir dönüşüme uğruyor. Hava, su, toprak, iklim, elektromanyetik alan, kimya sanayi, deterjanlar, enerji, çevre kirliliği, ilaç, gıda, hayat tarzı, gen teknolojisi hayatımızı geri dönüşü mümkün olmayan bir şekilde dönüştürüyor. Bu gidişe dur denmezse kan grubumuz da değiştirilecek. Tarihin sonunu görecek son insan türü biz olacağız. İnsanlık tarihin en büyük fitnelerinden biriyle, kıyamet fitnesiyle karşı karşıya.
Covid, beş G, Starlink, aşı, çip, Neuralink ve daha birçok konu. Yeni normal döneme geçiş ve Great Reset'la ilgili sadece hava, su, toprak değil, iklim değişikliği, çevresel etkiler, G D O'lu ürünler, genom ile D N A üzerindeki müdahaleler ve R N A bazlı aşı ve benzeri ürünler. Çok daha fazla radyasyon, mikrodalga, maddenin atom yapısı ve frekansı üzerindeki oynamalar sebebiyle insan genetik olarak mutasyona uğrayacak. Artık biz bu oyunda nesneyiz. Nesneler arası iletişimde sadece cinsiyetimiz değil, insan, hayvan ve makine geçişken bir hale geliyor. Beyniniz kopyalanabiliyor. Beyninize kayıt yapılabiliyor. Daha önce yazmıştım. Portakal ağacında gül kokulu şeker gibi sarımsak üretebilirsiniz. Tavşan gibi üreyen, koyun gibi büyüyen, sincap gibi beslenen ve insan gibi düşünen insanımsı bir canlı da üretebilirsiniz. Bunlar insan olmayacak. Ruhsuz bir insanımsı canlı. İşte böyle bir cehenneme sürükleniyoruz. Yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayat vaat edenler tarafından. Bu bozguncular kendilerinin ıslah ediciler olduklarını söylüyorlar. Şeyhinizi ya da liderinizi artık sadece saç telinden yeniden üretebilirsiniz. Mevlana ile Eflatun'un avatarını yapıp G P T üç yapay zeka ile ilişkilendirilip bugünün ekonomik ve sosyal meselelerini tartışabilirsiniz. Beyni G B T'ye bağlı, hayvanlarla konuşan biri bu kalabalıklara kolay bir şekilde Mehdi ve Mesih olarak kabul ettirilebilir. Herkesi tanıyan, her dili konuşan, kutsal metinleri ezbere bilen, her soruyu cevaplayan bir canlıdan söz ediyoruz. Avatarlar, Starlink, beş G, Çip, Neuralink bu iş için yeter de artar bile. Ve birileri global derin çetenin yeni dünya düzeni için Truva atı haline getirdiği D S Ö'nün gösterdiği yolda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Bu dünyanın bilim ve teknolojinin sahipleri yeni silahlar ve Rabler olacak. Mitoloji teknolojik bir kimlikle tekrar aramıza dönüyor. Evet, bizim neslimiz bu insan türünün son nesli olacak bu şeytani plan durdurulmazsa. Bu iş kafayla, Covid'le sınırlı kalmayacak. İntihar, ani ölümler, kanser, alerji, genetik hastalıklar, kısırlık çığ gibi artacak. Bu kafayla gidilirse gelecek günler geçen günleri aratabilir. İstanbul Sözleşmesi sonrası bütün itirazlara rağmen aslında cinsiyetsizleştirme operasyonu tüm hızıyla devam ediyor. Şeytani bir saldırıyla karşı karşıyayız. Topyekün bütün bir insanlığı hedef alan bir tehdit bu. Birileri bize Dünya Sağlık Örgütü'ne ve onun yönlendirdiği kişi ve kurumlara, topluluklara uymamızı söylüyorlar. Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Fitne zamanıdır. Onların şerlerinden Allah'a sığınıyorum. Selam ve dua ile.